Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Beklenen güzellikler geldi. Gözüm yollarda kalmıştı artık. Balkondan bakıyordum kargo geldi gelecek, geldi gelecek diye. Çok şükür güzellikler geldi ve ben onları açtım. Bakın bakalım şöyle uzaktan çok ama çok güzeller. Bol çiçekli ve e, çok istenilen on beş numaradan e, bol miktarda getirttirdim arkadaşlar ve kendime de ayrıyeten şöyle büyük anaçlardan aldım. Arkadaki sandalyeye değen anaçlar benim kendime aldıklarım. Tabii bunların içinde kendime aldıklarım da var. Bu şekilde isteyen arkadaşlara da hem özel türlerden hem böyle yerlilerden bol miktarda aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu benim meşhur on beş numara diye adlandırdığım. Bundan araya araya buldum arkadaşlar. Bu şekilde tabii bunun çiçekleri aldığı ışığa göre renk değiştiriyor. Şöyle netleştiremedim. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle böyle yani bir e, kökte kaç çeşit çiçek var. Üzerinde kaldığı sürece de renkleri değişiyor arkadaşlar. Bu şekilde. Buradakilerin hepsi arkadaşlar benim on beş numaradan. İsteyen arkadaşlara bol bol aldım. Şöyle. Çok ama çok güzeller. Gerçekten boyut olarak da beklediğimden daha güzel geldiler. Evet arkadaşlar, isteyen arkadaşlar hemen WhatsApp'a yazsınlar. Ee, tükenmeden ayırtın. Şöyle arkadaşlar, gerçekten muhteşem bir tür. Yine bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Bunların fidesi arkadaşlar iki yüz elli lira. Ee, hepsinin çiçekleri aynı. Bunların hepsi aynı tür arkadaşlar. Şu şekilde. Tabi sera ortamında benim evdekinden daha fazla güneş aldıkları için renkleri biraz daha koyu olabiliyorlar. Şu şekilde gördüğünüz zaman zaten aynı olduğunu anlayacaksınız. Bu güzellikle. İlk açtıkları zaman böyle açıyorlar. Şöyle arkadaşlar, bir kökten gördüğünüz gibi çok fazla çiçek açıyor.
Şöyle damarlı pembeden. Evet arkadaşlar, bundan elimde on tane var. Ben de kendime bir tane anaç aldım yine aynı şekilde. O da yine aynısından. E, fiyatlar tabii büyüdükçe değişiyor. E, bunlar arkadaşlar iki yüz elli lira. Şöyle boyut olarak da küçük değiller. Alttaki e, küçük dalı bile çiçek açmış. Şöyle güzelliklere doya doya bakın arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bir de böyle çok ama çok güzel bir rengi olan nar çiçeğiymiş arkadaşlar bu. Böyle burada sanki tam canlılığı gözükmüyor. Fuşya renginde şöyle çok güzel tonda arkadaşlar. Bu şekilde. Bunların fidesi yine iki yüz elli lira. E, boyut olarak arkadaşlar küçük değiller. Şu şekilde görebilirsiniz. Tabii WhatsApp'tan da istediğiniz e, çiçeklerin resmini atabilirim. Bir de şurada muhteşem bir güzellik daha var. Şunu gerçekten canlı canlı görmenizi isterdim. Bir çiçek bu kadar mı güzel olabilir? Şöyle görebildiniz değil mi arkadaşlar? Bundan üç tane alabildim arkadaşlar. Şu şekilde şu arkadaki üç. Bunun aynısı. Şunun çiçeği kopmuştu arkadaşlar. Diğeri de çiçeksizdi. Ama bu şekilde üçü de aynı. Bu iki yüz elli lira arkadaşlar. O büyük olanlar iki yüz yetmiş lira. Şuradan çiçeği kırılmıştı. Hatta sapını ben kendim koparttım. Çirkin durmasın diye. Bu ikisi iki yüz yetmiş, şu iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Muhteşem. Kendime yağlı kırmızı ve diğer özel kırmızıdan da aldım. Gördüğünüz gibi bol miktarda yavruları var. İnşallah ben bunları büyütüp kendi fidelerimi kendim yetiştireceğim. Ve inşallah daha uygun fiyattan satacağım. Ama tabii bu seneyi bulur. Bir seneyi bulur bunların büyüyüp adam olması. <coughs> Şöyle arkadaşlar, çok koyu bir kırmızı. Bu yerli tür. Bunlar yerli türler arkadaşlar. Yerli türlerden de e, kırmızı, pembe, şöyle alacalı pembe, fuşya. Şöyle şunun rengine zaten bayıldım ben. Şöyle çok güzel bir rengi var. Yine bundan da beş tane arkadaşlar. Bunlar da yine özel tür. beş tane beyaz aldım. Arkadaşlar beş tane de e, bu arkadaşlar aslında e, sarı ama sarı pembe. Burada tam rengi belli değil. E, çiçek rengi de biraz bunların biraz daha büyük oluyormuş büyüdükçe. Bunlar da arkadaşlar e, bunlar yüz lira. Biraz daha küçük olanlar da arkadaşlar seksen lira. Beyaz, e, ebruli, sarı. Arkadaşlar şuradaki pembeler seksen lira. Kırmızı, fuşya, şu pembe arkadaşlar. Bunlar yüzer lira. Eğer ben beş çeşit var, beşinden de almak istiyorum derseniz beş tanesi dört yüz lira olur. O şekilde bir fiyat çıkarttım. Şunun rengi gerçekten çok güzel. WhatsApp'tan yazdığınızda eğer isterseniz bunun size çiçek e, koyulaştığı zaman daha farklı oluyor. Onun resmini de atabilirim. Şurada arkadaşlar e, fileli var. Şöyle bundan şöyle elimde çok güzel büyük bir anaç, artık file değil arkadaşlar. Bu üç yüz lira. Yoğurtlunun da sadece bir tane e, filesi kaldı elimde. O da iki yüz elli lira arkadaşlar. Bu yoğurt. Şöyle arkadaşlar, bu da yoğurt. Bu da yoğurt. Aradaki farkı görebiliyorsunuz değil mi? Şu şekilde şöyle göstereyim yakınlaştırarak. Yeni açtığında böyle, daha sonra koyulaştıkça bu şekilde renk değişimleri olabiliyor. Aldıkları ışıkla alakalı e, çok da farklı renklere girebiliyorlar. E, hemen kutuyu açar açmaz arkadaşlar video çektim, sabredemedim. Hemen bu güzellikleri sizlerle buluşturmak için. Ama şunu gerçekten gerçekten tavsiye ederim. Bir renk bu kadar mı güzel olabilir? Gerçekten çok güzel. Bir tane arkadaşlar böyle bir boy var. Bu da yine e, tomurcuklu çiçeğini zaten görüyorsunuz. Şu üçünün rengi de aynı. Bundan sadece üç tane alabildim.
E, fiyatları özel türlerde biliyorsunuz arkadaşlar. Çok uçuk fiyatlar söylüyorlar. En uygununu almaya çalışıyorum. En uygun ve böyle e, en güzellerinden seçmeye çalışıyorum sizin için. Hem kendim arkadaşlar hem de sizlere. E, bunun birini büyük ihtimal ben kendime alabilirim. Bu şekilde şöyle kenarlarındaki renk geçişini görüyorsunuz. Burada ben şeye benzettim. Buradaki e, fileli gibi kenarlarında çizgiler var. Bir yeli gibi. Hani bir yerinin kenarlarında böyle halkası oluyor. Bunda da yeşil bir çerçeve olmuş. Halka demeyelim de çerçevesi var arkadaşlar. Şurada yine on beş numaranın anacından aldım demiştim. Bunu ben kendi saksıma dikeceğim. E, kargoda geldikleri için hemen açar açmaz bir video çektim. E, bir iki gün bekleseler aslında bunlar böyle açılacaklar ama kargoda ister istemez e, bu şekilde e, sıkı olduğu için yapraklar birbirine girebiliyorlar. Burada arkadaşlar farklı bir tür aldım kendime. Şöyle bunu da yine kendime aldım üretim için. Eğer bunun fidesinden bulabilirsem sizler için de alacağım inşallah. Şöyle e, bunun ismi arkadaşlar lavanta dedikleri bir tür. Belki e, oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama renk olarak gerçekten çok ama çok güzel. Bir de şöyle siyah inci dedikleri bir tür. Bu da yine çok güzel. Bunlardan da eğer istiyorsanız arkadaşlar bunların fiyatları biraz daha e, tabii ki farklı. Yine e, fark etmez. E, Zeynep sen bize getir biz alırız derseniz e, sizler için getirtirim. Şunlar çiçeği arkadaşlar. Bunlardan gerçekten kaçırmayın. Muhteşem renkleri ve boyut olarak da gerçekten öyle çok da güzeller. Küçük küçük fide değiller arkadaşlar. Bir parmak boyunda değiller. Evet, bir parmak boyunda ben de fideler aldım mı? Aldım ama e, onların e, şeyleri biraz daha farklı oluyor. Türleri biraz daha farklı oluyor. Şöyle şunu da göstereceğim arkadaşlar. Bu da yine kendime aldığım farklı bir tür. İnşallah şu yavruları güzel güzel gelişir, büyür. Hayırlısıyla bol bol çiçeklerimiz olur. Bu sene arkadaşlar zaten millilere olan sevgimi biliyorsunuz ama iyiden iyiye kafayı taktım ben bu millilere. Her türlü e, e, türden, fideden alacağım. Anaç bulabilirsem anaç, e, fide bulabilirsem fide ama bütün gözüme hoş gözüken türlerden kendime edineceğim. Tabii kendime alırken de böyle sizleri de unutmuyorum. Sizlere de alıyorum.
Şunun güzelliğine. Evet arkadaşlar. Bu şekilde şunun gerçekten muhteşem bir rengi var. Bunun da aynı şekilde. Şu zaten renk geçişleri keşke gerçekten böyle benim görebildiğim gibi telefonda çekebilse diyeceğim ama tam böyle çekmiyor. Renk geçişleri, deseni muhteşem arkadaşlar. Şöyle içindeki benekleri görebiliyor musunuz? Burada yağlı kırmızı. Acaba bu mu yağlı kırmızı, şu mu yağlı kırmızı? Şu büyük ihtimal yağlı kırmızıdır. Çünkü bunun biraz daha rengi daha koyu. Böyle arkadaşlar kırılabiliyor kargoda. Çünkü e, kargoda kutular üstü üstüne geldiği için tabii bizim evde tuttuğumuz gibi olmuyor. Paketlediğimiz gibi gitmiyor. Bazen sıkıntılar çıkabiliyor. Çok şükür bu zamana kadar e, öyle büyük bir sıkıntı yaşamadım ama e, ister istemez olabiliyor. Yaşayan arkadaşlar da var. Bunları ben kendi saksıma dikeceğim arkadaşlar. Şurada yine görebiliyor musunuz? Gerçekten muhteşem bir rengi var. Evet arkadaşlar, bunun ismini şimdi hatırladım. Ee, kraliçe kolyesiydi bu. Yanılmıyorsam öyleydi. Böyle top top açtığı için kraliçe kolyesi. Şu bir e, böyle daldan açan çiçek düşünün arkadaşlar. Bu şekilde şöyle damarlarını görebiliyorsunuz. Özel türlerde şu damarlar biraz daha belirgin oluyor arkadaşlar. E, yoğurt fidesinden sadece bir tane var arkadaşlar. Yine iki yüz elli lira. Fileliden var üç yüz lira arkadaşlar. Bu biraz daha büyük geldi. Şu şekilde fuşyalar arkadaşlar yüz lira. Ama gerçekten rengini görmenizi isterim. Şu rengi canlı canlı size yansıtabilsem keşke. Ee, tabii kargoda üç dört gün kalınca ister istemez böyle yaprak sararmaları oluyor ama bunlar normal artık biliyoruz. O yüzden sıkıntı değil bizim için. Şöyle kırmızının rengi de çok koyu bir kırmızı. Çiçek boyutları arkadaşlar mini türlerden değil. Yani şöyle çiçek boyutlarını görebilirsiniz. Bakın mesela şuradaki beyazların çiçekleri biraz daha küçük. Bunlar yani yerli türlere göre çiçek boyutu bayağı büyük diyebilirim arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz aradaki farkı. Çok mini minnacık çiçekleri yok.
E, bunun çiçek boyutu da zaten mısır patlağıyla aynı boyutta oluyormuş. Şöyle görebilirsiniz. E, iki yapraklı değil, bunlar üç yapraklı oluyorlar ve gerçekten bunlar da güzel türler arasında. Şöyle bunun çiçeği de yeşilli sarılı olmuş. Evrim geçirmiş sanırım. Beyazların rengi de şöyle göstereyim. Kar beyaz arkadaşlar. Bu şekilde beş çeşit yerlim var. Yerli beş çeşit arkadaşlar. Şöyle sarı, pembe, kırmızı ve fuşya. Şöyle iyice bir göstereyim arkadaşlar. Almak istediğiniz türleri bana yazarsanız hemen yardımcı olurum inşallah. Şundan gerçekten kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü bir müddet bu türden gelmeyecek. O yüzden e, elinize çabuk tutarsanız iyi olur aslında. Çok güzelsin sen. Şu, şu zaten böyle karşına alacaksın çayını, kahveni, oturup karşısında izleyip içeceksin. Bir o kadar mı güzel olur bir çiçek? Gerçekten muhteşemsin. Çok güzel. Arkadakilerin boyları biraz daha büyük arkadaşlar. Hatta onlarda saksı bile yok, düşünün yani. Saksıya dikildiğinde e, boyu biraz daha ister istemez farklı olacak. Şöyle elime alıp göstereyim size. Şöyle boyut olarak arkadaşlar bayağı büyük. Bunlar üç yüz lira arkadaşlar. Bunları gerçekten tavsiye ediyorum. Bu türü on beş numarayı arkadaşlar. Nar çiçeğine, şunun renginin güzelliğine. Bu tam rengini göstermiyor. Bu biraz daha koyu arkadaşlar. Biraz değil, bayağı bir koyusu var da. Burada açık pembe gibi çıkıyor da nar çiçeği arkadaşlar. İsmi de nar çiçeğiymiş zaten. Şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim size. Şöyle bu dallanmış bile bu şekilde. İlk isteyene bu dallıyı vereceğim. Yerlilerden de yine dediğim gibi beş tür var. Yoğurt fidesi, fileli fidesi. Şu fileli arkadaşlar bayağı bir büyük. Küçük bir fide değil. Şöyle bakın. Bayağı güzel formu, büyüklüğü. Bir numaralı saksıya diktiğinizde gayet de güzel olur. Hatta benim kendime aldığımdan dahi büyük bir Fide demeyelim de artık anaç diyelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Çok uzun bir video çekmek istemiyorum. Bu güzellikleri anlatabilmek, göstermek gerçekten saatlerimizi alır ama e, izleyen arkadaşları da biraz düşünmek gerek. O yüzden elimden geldiğince kısa tutmaya çalışıyorum. E, bunları saksıya aldığımızda arkadaşlar bu dalları hızlıca büyüyecek. Bir numaralı saksı bunlar için ideal. Şu da yine boyut olarak güzel bir boyda. Evet arkadaşlar, kapatacağım kapatacağım diyorum ama her gözüme çarpana da bakınca böyle video uzadıkça uzadı. Şöyle arkadaşlar, damarlarını görüyorsunuz değil mi? Damar şekilleri ve desenleri çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. WhatsApp'tan iletişime geçmeyi unutmayın arkadaşlar. Fiyat bilgilerini buradan verdim. Ee, istediğiniz türleri oradan yazmanız yeterli. Allah'a emanet olun.